Herkese merhabalar. Ultimate Team'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi üç saatimiz kaldı. Deneme sürümü bitiyor. Ben standart sürümünü sipariş ettim. O yüzden dokuz Ekim'e kadar oynayamayacağım. Bunu idareli kullanmak zorundayım. Çünkü dokuz Ekim'e kadar video atmayı düşünüyorum. Geçen bölümde paketten Neymar çıkarmıştık. Sonrasında ise draft oynamıştık. Bu bölümde de draft oynayacağız. FIFA Points'te girebileceğimiz son draftımızı oynayacağız. Ondan sonra da draft'tan gelen paketlere göre bir şekilde kadromuzu kurup Rivals'a geçeceğiz. Evet, son FIFA Points'imizi de girelim. Bu taktikle geçen draftta ikinci maçta kaybetmiştik. Ben dört üç üç defansif alacağım bu sefer. Nakata. Ama tabii ki burada kaptanı görmedim. Ronaldo. Ver Douglas Costa'yı. Dembele çok iyi. Oo, Dembele sol kanat olmuş bu sene. Alalım. Yani mantıklı olan Bernardo Silva tabii ki ama tamam, alalım Bernardo Silva'yı. Belki M O oynatırım. Chamberlain'i alacağım. Phillips'i alacağız. Ndidi'yi alacağız. Ndidi de çok iyi. Van Dijk geldi. Harika. Van Dijk çok büyük. Çok büyük lüks ya gerçekten. Davinson Sanchez de geldi. Güzel oldu. Defansımız bu sefer güzel oldu. Tamam, Digne'yi alalım. Yavaş ama. Güzel bir sağ bek ver. Bu yol değil tabii ki. Walker. Tamam. Walker iyi. Kaleye de ver Alisson'u. Schmeichel da olur. Evet, güzel draft. Birkaç oyuncu ile birlikte derken Alisson geldi. Ha, bir e, ileriyi düzeltmemiz gerekecek. Robertson geldi. Harika. Sol beki de çözdük. En azından kurtarır Robertson. Paulista'yı alalım. Ben bu Gomez'i alırım. Ben bu Gomez'i net alırım. De Bruyne falan umurumda değil. Ben bu Gomez'i net alırım. Ama De Bruyne de şeyli ya, önderli. Cık, Gomez. Yani orayı bir şekilde ayarlayacağız. Bir Douglas Costa falan verse çok iyi olur. Felipe Anderson, Rashford'u alacağız. Güzel oldu ya orası. Ben sevdim. Bu draft hoşuma gitti. Bir tek Ronaldo yedik kim ya. O da oynar. Willian'ı koyamam oraya. Bale'i alacağız. Maddison'ı alalım. Alphonso Davies geldi. Eder Militao geldi. Ama ihtiyacımız yok. Alphonso Davies'i alalım. Eder Militao tekrar geldi. Ama ihtiyacımız var mı? Yok. Diego Jota'ya da ihtiyacımız yok.
Abone alalım, tamam. E, çünkü gerçi yedeğimiz de vardı ya. yüz kimyadayız zaten. Bir Ronaldo'ya kimya veren birini bulursak tamamdır. Yok. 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 Tamam, Lampard'ı alalım. Güzel draft oldu. Taktiklerimizi yapalım hemen. Ndidi'ye merkezi kapat. Ataklarda geride kal. Nerede? Ataklarda geride kal. Phillips'e de e, ona da öyle yapacağım. Ataklarda geride kal, merkezi kapat. Kyle Walker'a ataklarda geride kal. Robertson'a da ataklarda geride kal. Tamam. Maç içinde şöyle düşünüyorum. Oxlade-Chamberlain buraya gelecek. E, Phillips'in yerine Bernardo Silva, Kanada'da Dembele'yi alırım büyük ihtimal. Ya da e, Gomez'i de alabilirim. O şekilde başlayacağız. Şimdi ilk rakibimizi arayalım. Evet, bulduk. yirmi altı milisaniye, yirmi dört. beş bağlantı çok iyi. Stefan F C. Defansı güzel sayılır. Boli biraz yavaş. Yanındaki Upamecano iyi. Orta sahası Sissoko var. İlerisi Aubameyang, Felipe Anderson. İlerisi iyi. Defansla orta sahası biraz zayıf. Biz hemen oyuncularımızı değiştirelim. Dembele. Dembele. Üstüne vurmamam gerekiyor da Dembele o kadar hızlı ki geriden koşan adam yetişemedi. Ronaldo yetişemedi. Abi herkese de Neymar gidiyor ya. Tamam biz çıkardık diye mi bize hiç gelmiyor? Ben anlamıyorum ki. Dembele çekti ortaya. Kim bu? Kim bu? Bernardo Silva. Dembele'yi orada tutamadılar. Rakibimiz çok tehlikeli değil ama oyuncuları çok tehlikeli. O yüzden dikkat etmek lazım. Yapmayın. Van Dijk. Abi Neymar'a bakar mısınız ya? Silva. Terse. Terse. Evet terse. Yakın köşe yok artık. Artık terse vurmak var.
Of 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 of. Sen ne yapıyorsun Silva? O nasıl bir gol? Uf, fena yatırdı. Fena yatırdı. Aynen. Olması gereken oldu. Ona da çıkılır yani. İyiydi ama yani zorlandık. Rakibi açmakta zorlandık. Ama çok belli başlı şeyler yaparak oynuyordu zaten. Bir yerden sonra kolay oluyor. Rakibinizin oyununu analiz ettikten sonra savunması kolay oluyor eğer sürekli aynı şeyleri yapıyorsa. Bernardo'dan Meo'da çok verim aldık. Yine aynı şeyi yapacağım. İkinci rakibimizi de bulduk ama evet start'a bastı. Bakalım nasıl kadrosu. Şu Salah hep başıma bela oluyor ya. Defansı çok iyi. Orta sahası fena değil. Pogba çok ağır diyorlar ama. İlerisi iyi ama. Douglas Costa, Salah kanadı bizi çok yoracak. Kanattan gideni tutamıyorsunuz çünkü. Ber. Aa! Garip. Onu nasıl atamadı Bernardo Silva? Rakibimiz topla oynamayı ve skill yapmayı biraz seviyor. Ne yapacağı belli değil, ona göre oynamamız lazım. Dembele. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel geçtik. Boş kale ama değerlendiremiyoruz. Rakibimiz çok boşluk veriyor. Güzel gol. Güzel gol. Kapatıyordu aslında. Direkt Begi okudu. Biraz kırk beş artı yardımı da var galiba. Pogba gibi yani ağır olan bir adamı bile şu driblingle tutmak çok zor ya. Çok kötü pas. Çok iyi oynadı. Çok çok iyi oynadı. Bayağı iyi oynadı. Orada ben hatalı bir pas yaptım saçma sapan.
Goal for the visitors. Number
O top kaybının dönüşü gol oldu.
Di Maria.
Allah Allah, topu alamıyorsun. Kaç kişi yattı oraya be. Oğlum çıkarın şu topu şuradan. Manyak mısınız? Allah Allah, topu alamıyoruz ya. Saçma saçma bir şeyler, oyunun bug'ını bulmuş gibi hareketler yapıyor ya. Zor da olsa ikinci maçı da kazandık. Rakip ikinci yarı çok etkili oldu. Garip bir şekilde adamdan top alamıyordum. Salah, Pogba hiç hiçbiri top vermiyordu. Ya biz daha iyiyiz ama adam ikinci yarı bayağı etkili oldu. Üçüncü maça geçiyoruz. Bakalım rakibimizin kadrosu nasıl. Neymar görmek istemiyorum artık lütfen. Messi. Oo güzel İspanya. Güzel kurmuş. El Chapo F C. Güzel kadro kurmuş. Semedo'nun Barcelona'daki kartı. Tamam. Ramos, Felipe. Güzel defans iyi. Oyuncuları değiştirelim. Türk gücü mü? Türk gücü München mi? Rakibimiz Türk herhalde. Neymar var mı? Var abi. Yine Neymar var ya. Uf. Artık Neymar bende öyle bir psikoloji yarattı ki girip direkt rakipte Neymar var mı yok mu ona bakıyorum. Dengemi bozdu ya. Tutamıyorsun ki. Ya Pogba'yı bile tutamıyorsun. Neymar'ı nasıl tutacağım?
William Carvalho. Entrará en el terreno de juego con el dieciséis, Mané, y con el catorce, Havertz.
Bir de Mane mi, Manen mi var bir de? Oğlum şu topu Allah aşkına bak. Abi yok ya. Olucu. Ben bir şey demiyorum artık. Bu adamlar bir şeyi çözmüş, ben çözememişim gibi bir durum var şu anda. Yani her şey bir şeye bağlı kalarak oynuyor. <laughs> Oğlum bu nasıl gol ya? Kalecinin yanından geçti ama çok yakındı. Penaltı. Atamayacağım ki.
Neymar'ı alacak. <laughs> Ha, Neymar'ı alacak. Abi Neymar'ı alma lütfen. E, Can lütfen alma kardeşim. Walker hata. Abi Walker bil... Van Dijk'mış lan. Hayatımda yediğim en saçma gol oldu. Niye tutmuyorsunuz oğlum adamı? Geri çekiliyorsun. Ben dört üç üç defansif oynamıyor muyum? Benim iki tane C D M'm niye hep ileride? E ananın artık. Onu da kaçırma, sen sol ayaksın zaten. Gerçekten nasıl bir oyun olmuş ben bu anlamadım yani. Herkes kanatlara adam kaçırıyor. Ben de yapıyorum aynı şeyi çünkü öyle onu, onu gerektiriyor oyun. <sighs> Beyler hangi birini atacaksınız? Al.
Y vamos con un cambio en el equipo de casa. Sale del terreno de juego número once,
<laughs> Ay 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 yandı buralar.
cinco, Gómez. Y gol de casa.
O nasıl bir gol? Abi ne oluyor şu anda? Allah aşkına ne oluyor ya? Herkes birbirine kayıyor. Ben anlamadım ki. Yani kazanıyoruz ama nasıl kazandığımı bilmiyorum ki.
Gol, gol, gol.
Bir anda maç rakibe gidecekmiş gibi oluyor, bana geliyor.
Arriba esa.
Rakiplerin her atağı tehlikeli. Oynamayı bilsin bilmesin. FIFA yirmide biraz daha yeteneğe bakıyordu. Bunda hiç öyle olmamış.
Alışacağız herhalde ama değişmesi gereken çok şey var gibi duruyor. Bir kere bu dribbling'e kesinlikle bir patch getirmeleri lazım. Böyle olmaz çünkü. Şuraya baksanıza yani dörtten aşağı gol olan maç olmuyor ya. Evet, dördüncü maçımıza geçelim. Geçen sefer finalde kaybetmiştik ilk oynadığımızda. İkinci draftta ikinci maçta kaybettik. Bu maçta yine finaldeyiz, bakalım. Yani biraz mantıklı oynarsak kazanırız da işte bu oyuncuları tutmakta çok zorlanıyorum. Van Dijk bile Messi'den top alamıyor. Evet, rakibimiz start'a bastı. Neymar görmeyelim. İleriye kimi alacağı önemli şu anda. Bale'ı orada iki ya da üç kimya oynatıyor. iki kimya olması lazım. Rakibimizin kadrosunda tabii ki Neymar var. Çünkü bu bir kural. Benim karşıma gelen herkes de Neymar olmak zorunda. Onun dışında yok. Sol tarafından yüklenebiliriz. Aynen. Bale'ı sola çeker. Neymar'ı forvete koyar. Grealish'i çıkartır. Nasıl bırakıyorsa yani orada. Çekildi resmen ya. Önünden çekildi. Oo, çok kritik. Nasıl çevirdi onu öyle ya? Abi Salah gidiyor, Neymar gidiyor. Hepsi gidiyor ya. Hocam faulü ver. Hmm. Bomboş. Şu final maçlarındaki şanssızlığımızı bir türlü kıramıyoruz ya. Çok kolay goller yiyorum. Abi Rüdiger Ronaldo'yu karısı yaptı ya. Ben bu pasların nasıl geçtiğini anlamıyorum ki. Ya şu Salah, Neymar, Mane yok abi ya. Bunlarla bunlarla başa çıkmak çok zor. Benim defans sürekli açık. Baksana çok çok rahat abi böyle geçmesi. Ya bu şekilde geçmek çok rahat. Ya önünde kalabiliyorum. Ya adamı karşıma aldığımda önünde kalabiliyorum ama gitti mi tutamıyorum ki. Yani oraya atmamıştım. Aşağıya atmıştım üçgeni ama gitti Ronaldo'nun yani arkasına gibi bir şeye verdi. Biraz daha dikkatli defans yapmam lazım. FIFA yirmideki gibi sanıyorum hala. O yüzden Ya biz ne oynuyoruz ya? Vallahi biz ne oynuyoruz? Bizim bu oynadığımız futbol değil. Vallahi futbol değil bu ya. Bu adam kaçıranın gol attığı bir oyun ya. Vallahi bu adam kaçıranın gol attığı bir oyun. Bu futbol değil. Ya bunu şey gibi düşün. Orta saha yok. Forvet ve defans var sadece. Defansın arkasına kaçarsa gol. Ya, ya da gol değil, her neyse pozisyona giriyor işte. Adamın bir şey oynadığı yok ya. Sadece L bir üçgen ver kaç. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz, yapamıyoruz. E başka bir şey yapmaya çalışıyoruz. O da olmuyor. Ya tek pas ya. Bu tek pas çalışın. Vallahi tek pas çalışın. Şuraya bak. Her atak tehlike olur mu ya? Ya onu da kaçırma ya. At işte. Ya biz bunları yapabiliyoruz işte. Hani yani bir şeyler biliyoruz, oynuyoruz.
Number nine, Cristiano.
Ama işte bunları yakalayana kadar şimdi bir şey oldu, bakın bir şey oldu. Ben daha iyi oynamaya başladım. Ne oldu? Yani sonra da diyorlar ki abi momentum yok. Nereye yok? Bu kadar üçgen oynanmaz ama ya gerçekten. Abi gider. Salah var, gider. Bak gider. Adam onu kaçıracak zaten. <laughs> Ya böyle bir oyun yok ya. Uf, son anda. Adam iyi, iyi defans yapıyor ya. Adam iyi. Adam öyle kolay geçirmiyor yani. Lan lan tutma artık lan.
O Neymar'a müdahale edin. Neymar'a müdahale edin abi. Neymar'a müdahale edin ya. Yapmayın ya. Of. İşte bu kadar abi. Yani en başından beri söylemeye çalıştığım şey bu. Git, gitti mi geçmiş olsun ya. Orada milisaniye hata yapamazsın. İmkansız. Yaptırmazlar yani. Milisaniye hata yapamazsın ya. Öyle bir lüksün yok. Ya sadece adam kaçırmaya. O ona veriyor. Or- orası boş kalıyor. Sonra tekrar ona veriyor. Aynen. Sonra tekrar ona veriyor. Şuraya bak ya. Çok yoruldum ya. Kaybedeceğim biliyorum. O yüzden yemin ediyorum sevinmeyeceğim ya. Vallahi sevinmeyeceğim. Kaybedeceğimi net biliyorum ya.
Cristiano Ronaldo.
Oyun onu gösteriyor çünkü. Bak kendimden şüphe duyduğumdan değil. Oyun onu gösteriyor. Hı, kontrayı yedik şimdi. İzliyoruz. Evet. Aşağıdan Neymar gidiyor zaten. Şimdi hangi birini tutacaksın? O da onu tutmuyor. Abi birebir de bitiyorsun değil mi? Yetenek bu kadar çünkü. Sana oraya biri lazım. Sen, senin çift forvet oynaman lazım. Al. Hadi dar alanda yap bakalım şovunu hadi. Öyle adam kaçırmaya benzemez bu. Sen anca çarpı çarpı. Çok riskli. Kalma önünde lütfen. Zaten zar zor oynuyoruz şu oyunu. Lütfen bir de önünde kalma ya. Bir de onunla uğraşmayayım. Defansımı yapıyorum bak ne güzel. Lütfen oyun bana zorluk çıkarma. Abi Rüdiger alın. Çok ciddi söylüyorum. Rüdiger alın. Yok o illa Neymar'ı kaçıracak. O takmış kafaya ya. O Neymar'ı kaçıracak. üç sıfırdan döndük ya. Paketlerimize bakalım neler geliyor. Güzel nadir oyuncu paketi ve altın paketi. Görevlerden de iki nadir altın oyuncu paketi geldi. Şimdi altın paketiyle başlayalım. İnşallah elli K'lık paketten güzel bir şeyler çıkar. dörtte dört yapmamıza değer inşallah. Bu nadir değil. Direkt geçelim. İki nadir altın oyuncu paketinden Neymar'ın çıkıp benim kendi Neymar'ımı satmam yok mu?
Arjantin. Walkout muydu görmedim. Abi aklım gidiyordu yine ya. Messi sandım. Neyse Di Maria da iyi. Di Maria, Neymar bir şeyler olacak ya. Bruma da geldi, güzel. Di Maria hız olarak biraz eksik. Evet, şimdi esas paketimize geçelim. Nadir oyuncu paketi. Walkout var mı? Yok. Board var. Kim geliyor? İspanya bayrağını görünce dedim bir an Adama Traore mi, ama Adama Traore zaten yetmiş dokuzluk. Porto iyi kart, fena değil. Perisic, bir dakika. Perisic'in evet bir iki gün önce falan çok yüksek fiyatlara gidiyordu. Morata gelmiş. Ha, bunları, bunlar işimize yarayacak adamlar. Bu Antony de bayağı iyi bir kart. Ödüllerimiz fena değildi. dörtte dört yaptık ilk defa draftta. Artık bir sonraki bölümlerde Rivals'a başlayacağız. Rivals sıralama maçlarımızı yapacağız. Zaten bir buçuk saatlik bir zamanımız kaldı. Beni desteklemek için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.